Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bağ belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lekum zunubekum. Allahu gafurur rahim. Kul ati'ullaha ve rasule fe in tevellev fe innallaha la yuhibbul kafirin. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaatim, bu akşamki dersimizde alâ kaderil imkan ayetlerin ışığında asr-ı saadetteki sahabelerin yaşantısından örnekler vererek itaat bilinci mevzunu inşallah işlemeye çalışacağız. Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz kardeşlerime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, inanç konusunda bir takım kavramlar, bir takım olaylar vardır ki Allahü Teala onları biz insanların tercihine bırakmamıştır.
Özellikle kabul ettiğimiz andan itibaren, iman ettiğimiz andan itibaren sonraki aşamada dinin yüklemiş olduğu yükümlülükleri tercih eden olabilir, etmeyen de olabilir gibi bizim tercihimize bırakılmadığını görüyoruz. Hani kitap, Kitabullah ile ilgili Allahü Teala'nın göndermiş olduğu ayetlerin işime yarayanlar, kolaya gelen kısmını ben hayatımda uygularım. Ama işime gelmeyen, bana dokunan, yaşantıma dokunan kısmını reddederim gibi bir tercih bizim elimizde değildir. Ya tamamını kabul edersin ya da arasından bir kısmını reddettiğin esnada hepsini reddetmiş gibi olursun. Efendimiz'e itaat etme konusu da böyledir. Allahü Teala onun hayatını bizler için bir ölçü olarak göndermiş ve kıyamet sabahına kadar gelecek bütün insanların, bütün müminlerin ona itaat etmek zorunda olduğunu ifade etmiştir. Hayır, o bir insandı, o bir beşerdi. Ben onu değil de ben kendim Kur'an-ı Kerim'den anladığım şekliyle kendime göre bir yol, bir virt çıkaracağım gibi bir ifadeyi mümin, Müslüman söyleyemez. Söylediği esnada Allah korusun çok tehlikeli bir boyuta gider. Bizim tercihimize bırakılmamıştır bu. Kardeşlerim, bakınız dersimin başında okumaya çalıştığım ayet-i kerime Ali İmran suresinin otuz bir ve otuz iki numaralı ayetleri. Bu ayetlerde Allahü Teala Habibine hitaben diyor ki, Habibim, kul de ki bütün insanlara şu soruyu soruya soru ver. İn kuntum tuhibbunallah. Allah'ı seviyor musunuz? Allah'la aranız nasıl? Allahü Teala'nın demiş olduğu saatlerde uykunuzu bölüp sahura kalkıyor musunuz? Allahü Teala'nın karşısına çıkabilmek için, namazınızı eda edebilmek için ben senin kulunum, bak karşına çıktım diyor musunuz?
Hemen in kuntum tuhibbunallah, Allah'ı sevdiğinizi iddia ediyorsanız fettebi'uni, başka çıkarınız, başka gideceğiniz yol yoktur. Bana tabi olun. Bana tabi olun ki yuhbibkumullah, Allahü Teala da sizleri sevsin. Kainat onun yüzü suyu hürmetine yaratılmış. Alemlerin Rabbi de kendi sevgisine onun ona tabi olmayı bağlamıştır. Ona tabi olmadığın müddetçe, onun getirdiği sünnete uymadığın müddetçe, onun getirdiği Ramazan-ı Şerif'teki orucu kabul etmediğin müddetçe, onun getirmiş olduğu zengin isen ömürde bir defa hacca gitme ibadetini kabul etmediğin müddetçe, yeryüzündeki ırkı, rengi, teni ne olursa olsun Müslümanım diyen kimseyi kardeş kabul etmediğin müddetçe sadece ama sadece kendini kandırırsın. Rabbimiz eğer beni seviyorsanız Muhammed Mustafa'ya tabi olmadığınız müddetçe beni sevdiğinizi iddia etmeyiniz. Sizin sevginize inanmıyorum. İki dudağınızdan çıkan cümlelere inanmıyorum. O iki dudağınızdan çıkan cümleler altını doldurmanız gerekiyor. Muhammed Mustafa'nın sünnetini hafife alıyorsanız yalan söylüyorsunuz. Haşa onun hadisleriyle alay edecek bir duruma gelmişseniz yalan söylüyorsanız, yalan söylüyorsunuz. Onun sünnetinin dışında kendinize başka bir yol, başka bir sünnet arıyorsanız yine yalan söylüyorsunuz. Hemen ayetin devamında da Allah sizleri sevsin ve yagfir leküm zunubeküm, sizlerin günahlarınızı affetsin. Çünkü vallahu gafurur rahim. O Allah çok gafurdur, çok merhametlidir, çok merhametlidir insanlara. Hemen ayetin devamında da kardeşlerim, kul, Habibim yine onlara söyle ki eti'ullah, Allahü Teala itaat ediniz. Yeryüzünde onun sistemi caridir. Yeryüzünde kim bir sistem kurmaya çalışırsa onun mühleti muvakkatendir. Belli bir döneme kadar o sistem mutlaka çöker. Ama Allah'ın kurmuş olduğu sistem, o sistemin içerisinde bir hakikat vardır ki alim de olsan, zalim de olsan, fakir de olsan, zengin de olsan o hakikati değiştiremiyorsun. Nedir o hakikat kardeşlerim? Kullu nefsin zâikatul mevt. Her canlı mutlaka ama mutlaka ölüm denilen şerbeti içecektir.
Bitti mi? Bitmedi. Sümme ileyna turcaun. Sonra Allah Celle Celaluhu'ya döndürüleceksiniz. Demek ki onun sistemi cari ise onun istediği şekliyle yaşadığımız zaman bu hayatın bir anlamı oluyor. Onun razı olmamış olduğu yollar hepsi ama hepsi bizim gözümüzde tabiri caizse mundar olması gerekiyor. Kardeşlerim, Allahü Teala'ya, Allahü Teala'nın sevgisi Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmakla ilgili. Günahlarımızın bağışlanması, dünya ve ahirette mutlu olmamız yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmakta saklıdır. Kardeşlerim, bakınız Allah Celle Celaluhu bir ayetinde yine bizlere hitaben diyor ki, insanlar, kul in kuntum kul in kana abaukum ve ebnaukum ve ihvanukum ve ezvacukum ve aşiretukum. Habibim, bütün insanlara de ki, eğer babalarınız, oğullarınız, anneleriniz, kardeşleriniz, eşleriniz, bunlar dünyada kazanmış olduğunuz, sevdiğiniz mallarınız, mülkleriniz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sizlere daha sevimli ise gerçek anlamda mümin olamadığını söylüyor. Bu dünyada sevdirilen eşler, çocuklar her neyse asla ama asla Allahü Teala'nın sevgisinin önüne geçmemeli. Asla ama asla Peygamber Efendimizin sevgisinin önüne geçmemeli. Geçtiği esnada kendimizi tabiri caizse kontrol etmek durumunda kalmamız gerekiyor. Çünkü yaptığımız, çektiğimiz bütün kürekler boşa gidecek. Eğer bu sevgi konusunda, itaat konusunda sıralamada haşa Allah muhafaza eylesin, Allah'ın sevgisini Resulullah'ın sevgisinin önüne dünyada bu saydıklarımızı öne koyarsak her yaptığımız boşa gitmiş olacaktır. Kardeşlerim, malumunuz sık sık burada anlatırım. Ama genç yavrularımız var, genç kızlarımız var. Onlar da işitsinler. Onlar için söylüyorum. Alt kattaki cemaatimiz bu anlattıklarımı daha önce sık sık duydular. Efendimiz'i en güzel anlayanlardan bir tanesi Hazreti Ömer radıyallahu anh. Hazreti Ömer malumunuz kırkıncı Müslüman oluyor. Hanımefendiler, sizlere söylüyorum.
Hazreti Ömer kırkıncı Müslüman oluyor. kırkıncı Müslüman olduktan sonra Efendimizin düşmanı iken Efendimiz'e tabi oluyor. En ön safta onun davası için savaşan Hazreti Ömer bu ayet-i kerime nazil olduktan sonra Efendimizin karşısına çıkıyor. Hiç gayet düz konuşuyor. Hiç gizlenmeden ya Resulallah, bir ayet nazil oldu. Diyor ki annenizden, babanızdan, eşlerinizden, dünyalığınızdan daha fazla ama daha fazla sizi sevmemiz gerektiğini emreden bir ayet nazil oldu. Ben de oturdum vicdanen kalbime sordum. Evet, eşimden seni daha çok seviyorum. Evlatlarımdan seni daha çok seviyorum. Dünyalık maldan, mülkten seni daha çok seviyorum. Ama ve lakin kendim dışında, kendimin dışında, kendi nefsimden, kendi nefsimin dışında her şeyden daha çok sevdiğini söylüyor. Hani insan öyledir. Sabahleyin aynanın karşısına çıktığı zaman dünyada benden güzel yoktur. Ne kadar güzel yaratmış Allah beni, kendini beğenir. Dışarıya çıktığı zaman anneler ekseriyetle evlatlarına baktığında şunların içerisindeki en güzeli benimkisi der. Böyledir değil mi? İnsan dünyada kendisini sever, kendinden bir parça olan evladını sever, eşini sever, bunlara muhabbet besler. Hazreti Ömer de der ki benim nefsimin dışında her şeyden daha çok seviyorum. Olmadı diyor ya Ömer. Beni kendinden de daha fazla sevmediğin müddetçe gerçek anlamda mümin olamazsın. Ölçü budur. Soralım kardeşlerim kalbimize. Gerçekten Efendimizin sevgisi kalbimizde her şeyden daha ön sırada yer alıyor mu? Cevaben şunu diyeceğiz. Evet, alıyor. İkinci sorunun cevabı da böyle olması gerekiyor. Efendimizin sünneti hayatımızda dünya işinden, dünya meşgalesinden, onun yaptıkları, yapmaya çalıştıkları, hedefleri, uğraştıkları, imanı yayma konusundaki gayretleri, onun emirleri aynı şekilde dünyalığımızın önüne bunları alabiliyorsak doğru söylüyoruz. Ama alamadığımız müddetçe, cesaretle Müslüman olduğumuzu ifade etmediğimiz müddetçe, cesaretle İslam'ın bizlere emretmiş olduğu kıyafetleri giymediğimiz müddetçe, cesaretle Allahü Teala'nın emretmiş olduğu günde beş defa onun huzuruna çıkmadığımız müddetçe, cesaretle Allahü Teala'nın Ramazan'da bir ay bize emretmiş olduğu orucu gönül rahatlığıyla ihya etmediğimiz müddetçe, cesaretle Allahü Teala'nın bizlere emretmiş olduğu kırkta bir fakirin hakkını, hakkını ihsan edeceksin, vereceksin. Bunu gönül rahatlığıyla vermediğimiz müddetçe sadece kendimizi kandırırız.
Ölçü budur kardeşlerim. on gün sonra Ramazan'a elveda diyeceğiz değil mi? Ramazan'a elveda derken camilere elveda dersek o Ramazan bizlere bir şey katmamıştır. Bir ay oruç tuttuk, bir ay teravihe gittik, bir ay sahura gittik, sahura kalktık, bir ay mukabeleyi takip ettik, onu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık. Elde avuçta Ramazan bizleri değiştirmediyse, hal hareketlerimize bir şeyler katmadıysa, Ramazan gittiği gibi her şeyi, her şeyden el etek çekiyorsak o Ramazan bizlere bir şey katmamıştır kardeşlerim. Ölçü budur. Sağa sola kimseye sormayın, vicdanınıza sorun. Ramazan geldiği esnada, Ramazan bittiği andan itibaren ruhumuza, mahallemize, evimize bir sekinet, bir sükunet geldiyse, Ramazan'daki kazandığımız o güzel hasletler ile ilgili, Efendimizin sünnetiyle ilgili dilimizi kötü kem sözden eğer koruyabildiysek, namaz alışkanlığı edinip de onu Ramazan'dan sonra devam ettirebildiysek, gözümüzü haramdan, dilimizi haramdan, ağzımızı haramdan sakındırabildiysek, Ramazan'dan sonra bunu devam ettirebildiysek, mesrur olun. Ramazan sizlere çok şey kazandırmıştır. Ama Ramazan gittiği andan itibaren camilerimiz mahzun kalacaksa, camilerde imamla müezzin göz göze geldiğinde ne oluyor bu insanlara diyecekse, o zaman vay halimize. Ramazan adeten evimize uğradı, görevini yaptı ama bizlerde bir eser kalmadı. Kardeşlerim, İslam'da bir savaş vardır. Gençler bunu bilirler. Siyer okuyan, Kur'an kursuna giden çocukların hatırındadır. Efendimizin keferelerle karşılaştığı ikinci savaş, Uhud Muharebesi. Bedir Muharebesi'nde Müslümanların sayısı üç yüz bin kişilik bir orduyu ila cehenneme zümeraya gönderdiler. Galip geldiler. Hemen dediler ki kafirler, bunun rövanşını yapalım. Bir yıl sonra Uhud Muharebesi'nde karşı karşıya gelecekler. Müslümanların ordusu bin, kafirler üç bin kişilik tam donanımlı orduyla Medine-i Münevvere'ye gelecekler. Uhud. Müslümanların en sıkıntılı, en büyük sınavlarından bir tanesi. Orada bir kadın var. Hanım ablalar daha iyi dinlesinler. Nesibe binti Kab isimli bir kadın var. Orduya katılmış. Müslümanların arasına dalmış Nesibe Hatun. Müslümanlardan herhangi birisi yaralanırsa onların tedavisini görecek.
Suya ihtiyacı varsa birisinin onların su ihtiyacını görecek. Nesibe Hatun savaş kızıştığı esnada Müslümanlar galip iken güya müşrik ordusu oradan ayrılınca Ayneyn tepesindeki okçular ayrılacaklar. Henüz o gün Müslüman olmayan Halid bin Velid'in ordusu arkadan dolanacak, Müslümanlardan zayiat başlayacak. Ve orada en sıkıntılı anlardan bir tanesi Efendimizin şehit olduğu haberi çıkacak ortaya. Hazreti Hamza zaten şehit oldu. Mus'ab bin Umeyr zaten şehit oldu. Ama müşrikler her taraftan saldırıyorlar. Efendimiz'i şehit edecekler. Mübarek dişi Uhud'da şehit oluyor. Nesibe Hatun kendisini kaybediyor. Ne evli gözü, ne evladı gözünde, ne eşi gözünde, hiçbir şey artık umursamaz halde direkt Efendimizin olduğu bölüme eline almış olduğu bir kılıç ile Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi koruyor. Bir ara Nesibe Hatun'un yanına ölmek üzere olan evladını getirecekler. Manzarayı hayal etsin anneler. Evladını şehit olmak üzere getiriyorlar. Nesibe, evladınla ilgilen. Deminden beri yaralılarla ilgileniyordum. Bak evladın ölmek üzere diyecekler. Nesibe Hatun'un umurunda değil. O Efendimiz'i kestirmiş Efendimizin yanına gidiyor. Ya Resulallah diyor. Bu kadar sıkıntının içerisinde senden bir şey istiyorum. Ya Resulallah, bana dua eder misin? Kıyamet gününde Allahü Teala seni, beni cennette sana komşu eylemesi için bana dua eder misin? Efendimiz yaralı halinde, Ya Rabbi Nesibe Hatun'u kıyamet gününde cennette bana komşu eyle diye dua ediyor. Nesibe evladı şehit olmuş, kullandığı ifade. Dünyadaki ne kadar sıkıntı, gam ne olursa olsun artık bana zarar veremez. Muhammed Mustafa'nın ağzından bu duayı aldım ya, bana yeter de artar. Müslümanlar, efendiler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olduk diye dünyada birileri bizlere gerici diyecek. Varsın desinler. Efendimiz'e tabi olduk diye sünnetine uyuyoruz diye birisi bizlere bu dönemde oruç mu olurmuş, namaz mı olurmuş, varsın desinler. Yeter ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olma konusunda milim geri adım atmayalım. Rabbim Efendimizin şefaatiyle cümlemizi hisseyab eylesin. Efendimizin sünnetini hayatımızda, hanemizde, mahallemizde, bölgemizde, kendi nefsimizde, evlatlarımıza en güzel bir şekilde aktarmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. La ilahe.